Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 8 Mart Pazartesi günü. Akşam 11.30 sularındayız. Gümüş kısa vadeli analizine başlıyoruz arkadaşlar. Tarihimizi ve saatimizi gösterelim. Öncelikle biz en son neler söylemiştik? Cuma günü yapamadığımız analizi cumartesi günü kısa vadeli olarak yapmıştık. Gümüş halen zayıf demiştik. Ve şunları yazmıştık yine başlık sayfasına 25.8 üzerinde kalmamız gerekiyor demiştik bizim ons tarafında. Pazartesi salı günü yükseliş denemesi de olabilir diye sizlere aktarmıştık gram tarafında da. Evet, yine özet kısmında da yazdığımız notları okuyalım. Ons gümüşte düşüş trendi 25.8 dolar altında kaldıkça devam eder demiştik. 24.5'lar dip olabilirim diye bir soru işareti bırakmıştık. Ve sonrasında da gram gümüşte nötr bir görünüm var. Ancak 6.11 altında kaldıkça düşüş trendi devam edebilir. Pazartesi takip edilmeli bu nokta, tam kritik bir noktadan kapattığımızda sizlere aktarmıştık arkadaşlar. Evet, şimdi tam 6.11'den kapatmıştık biz bu seviyeleri. Çünkü bu Investing sitesi yanlış gösteriyor arkadaşlar maalesef. Buradaki kapanış 6.10'lardan olmuştu. 6.10, 6.11 civarından ve bugün de 6.11'lerin üzerine çıkmamızla beraber ilk toparlanma sinyali geldi. Ve ben arkadaşlar 6.13 seviyesinden bir yükseliş trendi başladığını düşünüyorum. Ve şuradan bir tane aşağı doğru trend çektiğimizde bakın burada 6.17 seviyesinden çakıştığını düşünürsek en azından arkadaşlar burada yine Fibo ile destekleyerek şöyle gördüğünüz gibi 6.16'lardan bir yükseliş trendinin başladığını sizlere aktarabiliriz artık. Nötr bir görünüm vardı. Cuma günü kapanışla beraber artık bu pozitif tarafa dönmüş durumda. 6.25 direncimiz vardı. Onu kırdık biz. Büyük ihtimal onun üzerinde bir kapanış yapacağız ve sonrasında 6.31, 6.38, 6.41 şeklinde dirençlerimiz var. Birazdan detaylarına gireceğiz. Yine Investing sayfasından TradingView sitesine geçtiğimizde burada mum grafikleri daha doğru gözüküyor. Bakın 6.11'den kapattığımızı bize gösteriyor. Ama Investing sitesine baktığımızda kapanışın 6.03 olduğunu gösteriyor. Yani oldukça hatalı. Gram gümüş tarafına bakarken ben özellikle TradingView sitesine bakıyorum. Investing sitesinde biraz hatalı gözüküyor arkadaşlar maalesef. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Beni de bazen yanılttığı günler olmuştur. Sizlere bunları söylemek doğru olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi tepeden dibe doğru bir Fibonacci çektiğimizde 6.58'den aşağı doğru gördüğünüz gibi 6.30'lara doğru bir hareket gözüküyor. 6.16'dan bir yükseliş trendine girdiğimize göre artık bizim Gram gümüş sinyal tablosuna buraya gelerek arkadaşlar en son sinyalimiz bakın 6.39'dan bir düşüş olarak geçmişti kayıtlara. 6.58'den aşağı doğru geldik ve 6.03'lere kadar düşmüştük ve artık 6.19'dan bir yükseliş trendine, 6.16'dan pardon arkadaşlar yükseliş trendine girdiğimizi buraya yazabiliriz. Ve bu hareket kendisine devam ettiriyor ve şu an için bir sıkıntı gözükmüyor. Hangi koşullarda devam eder onun da detayına birazdan gireceğiz. Gümüş ons grafiğini açtığımızda öncelikle günlük baza dönüyorum. Günlük bazda halen hareket arkadaşlar, bakın kırmızı mumlar devam ediyor. Gördüğünüz gibi biz gram gümüşte yükseliş trendindeki bir hareketi tespit edebiliyoruz analiz sistemimize göre, stratejimize göre. Ama ons tarafında da düşüş tarafını tespit edebiliyoruz. Bu da oldukça önemli bir iş diye düşünüyorum. Tabii ki burada teknik analiz stratejimizin gücünü gösteren bir durum olduğunu ben düşünüyorum ama tabii ki takdir sizlerin. Burada gördüğünüz gibi düşüş trendi aslında burası 24.5'ların dip seviyesi olabileceğinden bahsetmiştik. Bugün biz Cuma günkü kapanış 24.8'leri pardon Cuma günkü en düşük nokta 24.8'leri görmüştü. Biz bugün en düşük 24.9'ları gördük ve burada da yine şunları yazmıştık. 24.9 ve 24.5'leri yazmıştık. Yine orası bize 24.9 destek oldu. Daha alt noktaları 24.5'leri göstermedi. Demek ki ufak da olsa, çok ufak da olsa bir toparlama var ama bu yeterli mi? Değil arkadaşlar maalesef. Ve burada da 25.5'lerin altında kaldıkça ben düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. İndikatörlere baktığımda da sanki birkaç gün daha, yani salı çarşamba gününe kadar bu düşüş trendinin devam edebileceğini düşünüyorum. Yine bu tepeden bir düşen kanalı çizdiğimizde onu birazcık kalınlaştırıp siyah boyayalım. Evet, boyadığımızda arkadaşlar burada salı ve çarşamba gününden sonra artık bir toparlanma gelecekse bizlere bunun göstergesi olabileceğini gösteriyor bize. Bakın şuradan da alt desteğe koyduğumuzda yarın en düşük noktanın 25 dolar ve üst noktaya geçmemiz gereken noktanın da 25.4-25.5 seviyesi olarak gözüküyor. Yani salı çarşamba günden sonra artık bizim 25.5'in üzerine çıkmamız şart arkadaşlar. Yoksa daha da alt noktaları görmemiz mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Çarşamba gününe kadar mühdet veriyorum arkadaşlar. Ben teknik analiz sistemime göre 25.5'in üzerine çıkmamız gerekiyor. Yoksa bu hareketin daha da zayıflayabileceğini sizlere söyleyebiliriz. Evet, gram tarafını bu şekilde bitirdik. Ons tarafını da bu şekilde anlattık. Yine 5 saat grafiğe bakarsak burada da hareketin zayıf olduğunu görüyorum. İndikatörler açısından da halen zayıf gözüküyor. Yine salı çarşamba gününe kadar bu düşüş hareketi devam edebilir. Şimdi özet kısmına geçebiliriz. Özet kısmında ilk olarak gram gümüşte orada kritik noktayı hassas bir şekilde bakmadık. Ona bir bakalım.
Fibo olarak baktığımızda 6.30 6.30'du. Evet. 6.30'larda önemli bir desteğimiz olduğuna göre evet tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Hemen şuraya özeti buraya yazalım madem öyle yaptık. Gram gümüşte 6.21 üzerinde kaldıkça bugün 6.16'dan başlayan yükseliş trendi devam eder. Bu kadar arkadaşlar. Her şey net. Destek 6 16 6 21 var tabii ki, onu unuttuk. 6.21 hatta 6.25'te arada bir yerde ufak da bir direnç olarak gözüküyor. Ve 6.12'yi de yazabiliriz. Direnç noktasında ne var? Direnç noktasında hemen karşımıza 6.30 çıkacak arkadaşlar. Sonrasında 6.35'te bir ara direnç var. 6.38'de önemli bir direnç olarak ben gözlemliyorum. Sonrasında da birazcık uzak tarafta 6.41'ler gözüküyor. Eğer ons tarafında bir toparlanma gelirse 6.41'lerde bizim için önemli bir direnç olacaktır. Ons gümüşte ise tek cümleyle arkadaşlar 25.5 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek burada arkadaşlar 24.9, 24.5. Direnç ise 24 kaçlarda geziniyorduk? 25.1. Evet 25.5 bizim için çok önemli. 26.2 çok önemli, hatırlarsanız orası kırıldıktan sonra çok sert düşüşler gelmişti. Sonrasında da 26.5'ları yazabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde de özetimizi tamamlamış olduk. Kısacası ons gümüşte düşüş trendi devam ediyor. 25.5 altında kaldıkça ben hareketin halen zayıf olduğunu düşünüyorum. Ve gram gümüşte dolar sayesinde yukarı doğru gidiyoruz. Ve bu noktada da 6.16'dan bir yükseliş trendi başladı. Ve 6.21 üzerinde kaldıkça da bu yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Bunu ilerleyen günlerde takip edeceğiz. Salı günü ve çarşamba günü ons gümüşe dikkat edin. 25.5'ların üzerine çıkabilecek mi? Bunu takip etmeniz sizler için fayda olacaktır diyelim. Artık arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer balık tutmayı yani teknik analiz öğrenmeyi hedefliyorsanız sol alttaki mail adresine bir boş mail de olsa bir mail atarsanız sizlere eğitimimiz hakkında bilgileri otomatik olarak gönderelim. Hoşça kalın, iyi akşamlar.